Merhaba arkadaşlar. Hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Umarım bu videomu da önceki videolarım gibi beğenip like atarsınız. Sizler için ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçevik çiftlerinden yepyeni kareler aktarmaktayım. Ünlü oyuncularımızın en şık fotoğraflarını, aşk dolu fotoğraflarını, kararlı olan fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum. Lütfen emin saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, sağlıklı kalın, takipte kalın.